Gazze yaklaşık olarak iki yıl oldu değil mi? Ee, iki yıla yakın bir süredir çok yoğun bir yıkımın etkisi altında. Ee, insanlık tarihi içerisinde çok az görülebilecek diyeceğim ama maalesef görüyoruz. Vahşetin en önemli e, e, sergilenişini görüyoruz adeta. Tabii ülkemiz bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde tüm dünyaya bir dirayet ve sağduyu mesajı veriyor. Sadece orayla ilgili değil, aynı zamanda Ukrayna ile ilgili ve dünyanın değişik bölgeleriyle ilgili olarak ülkemizin verdiği en önemli mesaj barış ve diyaloğun devam etmesi. Bu anlamda biz de e, başta Gazze olmak üzere tüm sorun odaklı olan yerlerle ilgili olarak e, her şeyden önce barışın temin edilmesini, gelmesini e, diliyoruz. Burada bir araya gelmemizin amacı İçişleri Bakanlığımızın öncülüğüyle başlayan AFAD koordinasyonunda Gazze için El Ele ismini verdiğimiz bir yardım kampanyamız var hepinizin bildiği üzere. İçişleri Bakanlığımız malum AFAD vasıtasıyla ve Kızılay eliyle dünyanın her yerine kimsesizlerin kimsesi olmaya devam ediyor. Ee, bu çerçevede biz de bu yardım kampanyasına ki Elazığ'dan Gazze'ye pek çok yardımın fazlasıyla gittiğini, ulaştırıldığını hem Kızılay eliyle hem de diğer sivil toplum kuruluşlarımız, derneklerimiz eliyle, AFAD eliyle ulaştırıldığını biliyoruz. Bunu Ramazan ayı dolayısıyla biraz daha yoğunlaştırarak devam ettirelim e, arzusundayız. Tabii bu salt bir yardım kampanyası değil, aynı zamanda bir insanlık sınavı. Şükürler olsun ki aziz milletimiz bu insanlık sınavlarını tarihi boyunca her zaman için muazzam bir şekilde karşılamış. Tarihin ilki değil, yani bizim tarihimiz açısından. Muhtemelen son da olmayacak. Malumları olduğu üzere Gazze yakın bir yıkımın etkisi altında. Tabii ülkemiz bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde zamanda Ukrayna ile ilgili ve dünyanın değişik bölgeleriyle ilgili olarak ülkemizin yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Gazze'de yaşananlar sadece savaş değil, ifade ettiğimiz gibi. Yani dünyada insanlığın bittiği, Çok dramatik zamanları görüyoruz. Hala da görüyoruz işin ilginci. Daha sonra şu anda oraya bir mülk, bir sayfiye yeri olarak bakabilecek, yani altmış bir bin kişinin üzerinde insanın hayatını kaybettiği bir coğrafyayı, bir yeri bir mülk olarak görebilecek kadar veya sayfiye yeri olarak planlayabilecek kadar insanlıktan nasibini almamış kişilerin de şu anda dünya üzerinde maalesef aynı zamanda söz sahibi olmaları gibi bir durum var ama yine buna hiçbir şekilde izin verilmeyecektir diye e, ne Allah katında ne de kul katında izin vermeyecek, verilmeyecektir diye değerlendiriyoruz.
Devam ettirelim e, arzusundayız. Tabii bu güzelliği, bu özelliği milletimizin üzerinden hiçbir zaman için almasın.